Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza, evimize canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evimize sefalar getirdiniz. Şöyle bir suyumu da içeyim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Dolapta e, şeyler vardı. Onları hemen mutfağa geçelim. Şimdi söyleyeceğim ne yapacağım. Heh. Evet, evet. Şöyle göstereyim kendime. Hemen dolapta bunları bir kaldıracağım. Yıkayacağım şimdi. İlk önce şey yapayım. Dur. Bir türlü dolaba gidemedim, görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir dökeyim de. Bir suyu açayım. Ondan sonra